Teleskop hakkında verilen aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır diye sormakta. Verilenlere baktığımda A, gök cisimleri incelemek için kullanılan teleskoplar dünya yüzeyine veya uzay boşluğuna yerleştirilir. Teleskoplar hakkında doğru bir ifadedir. C, optik teleskoplarda ayna ya da mercekler kullanılmakta. Doğru. D, Hubble Uzay Teleskobu dünya atmosferinin etkilerinden kurtulmak için uzaya yerleştirilmiştir. Verilen bu ifade teleskop hakkında söylenebilir. B'ye baktığımızda ise gökyüzü incelemelerinde kullanılmak üzere ilk teleskobu Hans Lippershey icat etmiştir demiş. Oysa ki ilk teleskobu Galileo icat ettiği için verilen bu ifade yanlıştır, söylenemez. Bu durumda A gider, C gider, D gider. B seçeneğine baktığımızda ise cevabımız olmaktadır. Bu grafiğe göre ifadelerinden hangileri söylenebilir diye sormakta. X, Y ve Z olarak adlandırılan yıldızlar ile Güneş'in büyüklükleri aşağıdaki grafikte verilmiştir. Bu büyüklüklerine baktığımda Z'nin Güneş'ten daha büyük olduğunu söylemiş, Güneş'in ise Y'den büyük, Y'nin de X'ten daha büyük olduğunu çıkartabiliriz. Buradan hareketle verilenlere baktığımda bir Z yıldızı süpernova patlaması ile kara deliğe dönüşür. Z büyük kütleli yıldızdır, Güneş'ten daha büyük olduğu için. Dolayısıyla süpernova patlaması ile nötron yıldızı veya kara deliğe dönüştüğünü söyleyebilirim. 2. X yıldızı X en küçüktür, yaşamının bir döneminde kırmızı dev olur demiş. Bu ifade doğru, küçük kütleli yıldız olduğunu söyleyebilirim. 3. Y yıldızı beyaz cüce olarak yaşamını sonlandırır. Küçük kütleli yıldızlar yaşamını beyaz cüce olarak sonlandırır. Dolayısıyla verilen bu ifade Güneş'ten daha küçük olduğu için söylenebilir. Bu durumda A gider, B gider, C gider, D seçeneği ise cevabımız olmaktadır. Bu tabloya göre gözlem evi kurmak için en uygun olan bölge hangisidir diye sormakta. Gök bilimleri araştırmaları için bir gözlem evi kurulması planlanmaktadır. Kurulum için aday olan P, R, S ve T bölgelerinin gözlem evi yeri seçimi için önemli görünen bazı özellikleri aşağıdaki tabloda verilmiştir. Bu özelliklerine baktığımızda ise gözlem evinin kurulması için yüksek bir yer olması gerekiyor, ışıktan uzak olması gerekiyor, nemin olmaması, bulutlu günlerin sayısının az olması gerekiyor. Burada fay hattına olan uzaklığında en fazla olması gerekiyor. En fazla olan uzaklığa baktığımda T bölgesi olduğunu gözlemliyorum. Işık kirliliği oranının az olması gerekiyor. Bu durumda P asla olamaz. Işık kirliliği çok. Bu durumda P'yi elemiş olurum. Rakama baktığımızda yüksek olması gerekiyor. En yüksek 1750 R, S 1200, 2560 ile T bölgesi olduğunu gözlemliyorum. Işık kirliliği oranı da az olduğu için bu durumda R'yi ve S'yi de elemiş olurum. Cevabımız D seçeneği olmaktadır.
Buna göre uygun eşleştirme aşağıdakilerden hangisi de doğru verilmiştir diye sormakta. Aşağıdaki matruşka parçalar büyüklüklerine göre evren, galaksi, uzay ve yıldız kavramları ile eşleştirilecektir diye bilgi vermiş. Buradan hareketle en büyük, büyükten küçüğe doğru sıraladığımızda evrenin en büyük olduğunu söyleyebilirim uzayda. Uzay kavramının ise galaksiden büyük olduğunu, galaksinin ise yıldızdan büyük olduğunu söylerim. Buradaki matruşkalara baktığımda en büyük X olduğu için dolayısıyla evren ile eşleştiririm. Y'yi ise uzay ile, Z'ye baktığımda galaksi diyebiliriz. T'ye baktığımızda ise yıldız ile eşleştirmiş olurum. Seçeneklere baktığımda X'i yıldız ile eşleştirdiğinden B gider. X'i evren doğru, Y galaksi, oysa ki uzay galaksiden daha büyük, C de gider. X'i uzay ile eşleştirmiş D'yi denemiş olurum. X evren, Y uzay, Z galaksi, T ise yıldızdır. Bu durum cevabımız A olmaktadır. Buna göre hangi öğrencinin verdiği örnekler mitozun canlılar için önemini doğru açıklamaktadır diye sormakta. Bir öğretmen öğrencilerden mitoz bölünmenin canlılar için önemini gösterecek örnekler vermelerini istemiştir. Öğrencilerden gelen cevaplar aşağıdaki gibidir. Ayşe'nin cevabına baktığımda insanlarda yer alan iyileşmesi mitoz bölünmeyle gerçekleşir. Mitozun canlılar için önemlerinden bir tanesi. Burak ise kaktüslerin gövdelerindeki dikenlerin oluşumu mitozla sağlanır. Mitozun önemiyle ilgili söylenebilir. Cem'e baktığımızda ise çiçekli bitkilerde zigot oluşumu mitoz bir sonucudur demiş. Oysa ki mitozun değil mayoz bölünmenin bir sonucu olduğu için verilen bu ifade yanlıştır. Çiçekli bitki çünkü eşeyli ürer. Deniz ise insanların ergenlik döneminde boyunun uzaması mitozla gerçekleşir. Mitozun önemiyle ilgili doğru bir ifade olduğu için bu durumda A gider, B gider, D gider, C ise cevabımız olmaktadır. Her iki bitkide gözlemlenen bu durumlar mitoz bölümünün aşağıdaki işlevlerinden hangilerini açıkça göstermektedir diye sormakta. Bir araştırmada aynı türden iki bitki gözlemlenmiştir. Birinci bitkinin köklerinde hücrelerin yoğun şekilde bölündüğü ve kökün hızla uzadığı belirlenmiş. İkinci bitkinin yapraklarına zarar gören hücrelerin kısa sürede yenilendiği görülmüştür. Buradan hareketle verilenlere baktığımda A seçeneği hücrelerde mitoz yalnızca kalıtsal çeşitliliği sağlar. Oysa ki kalıtsal çeşitliliği sağlamaz. Verilen bu ifadenin kesinlikle yanlış olduğunu söyleyebilirim. Buradan hareketle diğer seçeneklere baktığımda C. Mitoz sadece kök ve gövde hücrelerinde gerçekleşir. Yanlış. D. Mitoz sadece canlının büyüme döneminde etkilidir ifadesini doğru olarak kabul edemem. B'ye baktığımda mitoz hem büyüme hem de onarım için gerekli olduğundan onarımı ikinci görselden, büyümeyi ise birinci görselden çıkartabilirim. Kesinlikle doğru. Bu durumda cevabımız B olmaktadır.
Buna göre yargılarından hangilerine ulaşılabilir diye sormakta. Verilen metne baktığımda dünyanın sadece bir adet doğal uydusu varken binlerce yapay uydusu vardır. Bu uyduların bir kısmı geri döndürülebilmekle birlikte bazıları patlamakta, bazıları ise ömrü tükendiği için yörüngede serbest dolanmaktadır. Uzayda kalmış bu uyduların yanı sıra roket parçaları, yakıt tankları, uzay sondaları ve benzeri uzay kirliliğine neden olmaktadır. Uzay kirliliğinin günlük yaşantıda doğrudan etkisi yoktur. Bu yüzden insanlar uzaydaki bu tehlikenin önemini fark etmemekte, hatta çoğu insan varlığından bile haberdar olmamaktadır. Ancak bu atıklar aktif uydulara zarar vermekte, uyduların çalışmalarını engelleyebilmektedir. Bilim insanı ilerleyen süreçte uzay kirliliğinin büyük soruna neden olacağını öngörmekte ve önlem alınması konusunda ise uyarılarda bulunmaktadır diye bilgi vermiş. Bu bilgiden hareketle verilenlere baktığımda bir uzay kirliliğinin insan hayatını dolaylı yoldan etkilediğine ulaşabilirim. 2. Uzayda kontrolsüzce dolaşan bazı atıkların uzay kirliliğine neden olduğunu ulaşabiliriz. 3. İnternet, hava tahmini, navigasyon, iletişim gibi hizmetler uydular aracılığıyla sağlandığı için uzay kirliliğinin bu hizmetlere zarar verebildiğini, uzay kirliliğinin büyük soruna yol açabileceğinden çıkartabilirim, doğru. Böylece A gider, B gider, C gider, D seçeneği ise cevabımız olmaktadır. Buna göre verilen mayoz bölünme ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diye sormakta. Aşağıda 2N eşittir 32 kromozomlu bir X hücresinin mayoz bölünme aşamaları verilmiştir. Bu mayoz bölünme aşamalarına baktığımda A, X ve T hücrelerinin kromozom sayıları aynıdır demiş. Kromozom sayısı mayoz bölümünde yarıya düştüğü için bu durumda X ve T'yi kıyasladığımda T, X'in yarısı kadar kromozoma sahiptir. Dolayısıyla bu ifadenin yanlış olduğunu söylerim. B'ye baktığımda parça değişimi olayı mayoz 1'de gerçekleşir. Kalıtsal çeşitlilik bu şekilde sağlandığı için doğru. C, homolog kromozomlar mayoz 1'de birbirinden ayrılır. Doğru. D, T ve B hücrelerinin genetik yapısı birbirinden farklıdır. Mayoz bölümünde çeşitlilik sağlandığı için verilen bu ifadenin doğru olduğunu söylerim. Böylece B gider, C gider, D gider, A seçeneği ise cevabımız olmaktadır. Bu bilgilere göre aşağıdaki açıklamalardan hangisine ulaşılamaz diye sormakta. Aşağıda hücrenin keşfi ve yapısının anlaşılması süresince kullanılan mikroskop çeşitleri ve bunlarla birlikte ortaya konan bilimsel görüşler kronolojik olarak verilmiştir. Bu görüşlere baktığımda düz cam modeller kullanılarak basit mikroskopların geliştirilmesiyle cansız mantar dokusunda odacık benzeri yapılan gözlemlenerek hücre kavramını ortaya çıkarmıştır. İkinci bilgiye baktığımızda ise gelişmiş optik mikroskoplar sayesinde bitki ve hayvan dokularının incelenmesi sonucu canlıların bir veya daha fazla hücreden oluştuğu fikri ortaya çıkmış. Üçüncü örnek elektron mikroskobunun keşfiyle hücre zarının seçici geçirgen olduğu gözlenmiş ve hücre içi organelleri detaylı inceleme fırsatı ortaya çıkarmıştır diye bizlere burada bilgi vermiş. Bu bilgiden hareketle verilenlere baktığımda B. Düz cam mikroskopla hücre kavramının ortaya çıkmasını sağlamıştır. Burada verilen örnekten çıkartabilirim. Doğru. C. Optik mikroskopla hücre hakkında ortaya çıkan görüşü desteklemektedir. Dolayısıyla ikinci örnekle ilgili söylenebilir. D. Elektron mikroskobu daha önce incelenmeyen organel incelenmesini sağladığı için yine bu ifadeye de ulaşabilirim. A seçeneği gelişmiş mikroskopların icadı kendilerinden önceki mikroskoplarla elde edilen bilgilerin tamamen yanlış olduğuna kanıtlamıştır ifadesi yanlıştır. Oysa ki zemin hazırladığından bu durumda ulaşılamaz. Böylece cevabımız A seçeneği olmaktadır. Bu afişe göre ifadelerinden hangileri söylenebilir diye sormakta. Yörüngedeki uzay çöpleri uydular ve uzay araçları için tehlike oluşturuyor diye bir başlık söz konusu. Bu başlıktan hareketle binlerce kullanılmayan uydu ve fırlatılan roketlerden arta kalan parçaların dünya yörüngesinde uydular ve uzay araçları için çarpışma riski oluşturuyor diye bilgi vermiş. Bu bilgiden hareketle 1957 yılında Sovyetler Birliği Sputnik 1 adlı ilk uyduyu dünyanın yörüngesine gönderdi. 1957'den bu yana 6050'den fazla roket fırlatıldı. Yörüngede 56.450 takip edilebilir cismi neden oldu. 28.160'ı ise uzayda kalmış, 4000'i aktif uydu. 1961'den bu yana yörüngede 560'tan fazla parçalanma olayı kaydedildi diye bize bilgi vermiş. Bu bilgiden hareketle verilenlere baktığımda bir dünyanın yörüngesinde kirliliğin gittikçe arttığına ulaşabilirim. 2. Sputnik bir uydusu ile uzay çalışmalarına başlatıldığına ulaşılabilir. Doğru. 3. 1960'tan sonra uzay araştırmalarının bittiğine ulaşamayız. Böylece A gider, C gider, D gider, B ise cevabımız olmakta. El arabasının hareketi boyunca sabit kuvvet uygulandığı bilindiğine göre ifadelerinden hangilerine ulaşılabilir diye sormakta. Bir usta tamamen dolu el arabasını eşit kuvvetler uygulayarak aşağıda verilen noktalar arası hareket ettirmektedir. Burada birinci şekilde 2 metre, ikinci şekilde 1 metre, üçüncü şekilde ise 3 metre yol aldığı gözlemliyorum. Buradan hareketle verilenlere baktığımda birinci ifade en fazla iş şekil 3'te yapılmıştır. Daha fazla yol gittiği için bu durumda verilen bu ifadenin doğru olduğunu söyleyebilirim. 2. Şekil 2'de yapılan işin büyüklüğü şekil 1'de yapılan işin büyüklüğünden fazla olduğunu söylemiş. Burada şekil 2 1 metre giderken şekil 1 2 metre gitmiş. Bu durumda 2'nin yaptığı iş 1'den daha fazla olduğu için verilen bu bilgiyi doğru olarak kabul edemeyiz. 3. El arabası ile verilen noktalar arası yapılan iş noktalar arası uzaklığa bağlı olarak değişir. Bu durumda en fazla iş 3'te, daha sonra 1'de, daha sonra ise 2'dedir. Dolayısıyla ulaşabiliriz. Böylece A gider, B gider, D gider, C ise cevabımız olmaktadır. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur diye sormakta. Bitki ve hayvan hücrelerinin şekillerini çizmek isteyen bir öğrenci, kloroplast bulunduran X hücresi ve sentrozom bulunduran Y hücresini inceliyor. Hücrenin şekillerini ve mitokondri bulundurma durumlarıyla birlikte aşağıdaki gibi çiziyor diye bize bilgi vermiş.
X hücresi oval yapıda olduğu için bir hayvan hücresine aittir. Y hücresi küçeli yapıda olduğu için bir bitki hücresine aittir. Burada bize X hücresini kloroplast bulundurduğu için görselleri yanlış çizdiğini gözlemliyorum. Bu durumda iki görsel de yer değiştirdiğinde tamamen doğru olur. Çünkü burada bitkide kloroplast varken sentrozom ise hayvanda bulunur. Verilenlere baktığımda bir hücre şekillerine doğru çizmiştir. Yanlış. Oysa ki yukarıda bahsettim. Yer değiştirmeli. 2 mitokondri bulundurma bilgisi doğru. Enerji üretiminden sorumlu olduğu için iki hücrede bulunur. Doğru. 3 hücre şekilleri yer değiştirmelidir. Yukarıda bahsettim. Doğru. Böylece A gider, B gider, C gider, D seçeneği ise cevabımız olmakta. Buna göre aşağıdaki öğrencilerden hangisinin yorumu yanlıştır diye sormakta. Fen bilimleri dersinde öğrenciler çok hücreli canlıların çekirdeğindeki yapıların birbiriyle ilişkisini anlatmak için tuğla, duvar, oda ve ev modeli gözlemlerinde bir etkinlik yapmışlardır diye bizlere bilgi vermiş. Öğrencinin yaptığı etkinlikle ilgili Zeynep, duvar birçok tuğlanın bir araya gelmesiyle oluştuğu gibi doku ve birçok hücrenin bir araya gelmesiyle oluşur. Eren'e baktığımızda ise Eren burada bizlere oda bir binanın en küçük yapı birimi olduğu gibi organlar da sistemin en küçük yapısını oluşturur. Oysa ki organlar sistemin en küçük yapısını oluşturmaz. En küçük yapı hücre olduğu için tuğlalar en küçük yapıyı oluşturur. Bu durumda Eren'in verdiği ifade kesinlikle yanlış. Hücreler bir araya gelerek dokuları, dokular bir araya gelerek organları, organlar bir araya gelerek sistemleri, sistemler bir araya gelerek ise organizmayı oluşturur. Burada hücreyi tuğla ile eşleştirmiş olurum. Dokuyu duvar ile eşleştirmiş olurum. Organı oda ile, sistemi ev ile eşleştirmiş olurum. Buradan hareketle Eren'in verdiği ifade yanlış. Elif bir oda farklı duvarlardan oluştuğu gibi bir organ da farklı dokulardan oluşur, doğru. Murat bir binada birden fazla oda bulunacağı gibi bir sistemde birden fazla organ bulunur yorumlarını yapmışlardır ifadesi kesinlikle doğru. Lakin yanlış olan ifadeye sorduğu için A gider, B gider, D gider, C seçeneği cevabımız olmakta. Buna göre kromozom sistem ile eşleştirildiğine göre doku aşağıdakilerden hangisiyle eşleşir diye bizlere sormakta. Çekirdek içinde bulunan kalıtım yapılar birbiriyle ilişkisiz şekilde şemada gösterilmiştir. Bu yapılan büyüklüğüyle canlı organizmasını oluşturan hücre, doku, organ, sistem ve organizma ile eşleştirecektir diye bizlere bilgi vermiş. Bu bilgiden hareketle öncelikle karmaşık molekülleri küçükten büyüğe kromozomun DNA artı protein kılıftan oluştuğu için DNA'dan büyük olduğunu, DNA'nın ise genden büyük, genin ise nükleotitten büyük olduğunu söyleyebilirim. Buradaki diğer yapılan büyüklük olarak sıraladığımızda ise en büyük yapının organizma olduğunu, organizmanın sistemden büyük, sistemin ise organdan büyük, organın dokudan büyük, en küçük yapının nükleotit gibi ise dokunun hücreden büyük olduğunu söyleyebilirim.
Burada bize kromozomu sistem ile eşleştirmiş. Kromozom sistem ile eşleştirildiğinde dokunun hangisi olabileceğini sormakta. Bu durumda kromozom sistem ile eşleştirildiği için dolayısıyla DNA organ ile eşleşmekte, gen doku ile eşleşmekte. Bu durumda A gider, B gider, D gider, C ise cevabımız olmakta. Buna göre bilgileri verilen bölüm aşağıdakinin hangisi de doğru gösterilmiştir diye sormakta. Aşağıda hücrenin bölümlerinden biri hakkında bilgiler verilmiştir. Bu bilgilere baktığımda hücreyi dış etkenlerden korur, hücrenin temel kısımlarından hücre zarı olduğunu söyleyebilirim. Hücreyi çevreler ve sitoplazmanın dağılmasını önler, yine hücre zarının görevlerinden biri. Hücreye şekil verir, hücre zarının görevlerinden biri olduğunu söyleyebilirim. Seçeneklere baktığımda A, sitoplazma, yaşamsal faaliyetlerin gerçekleştiği bölüm yukarıda görevinden bahsedilmediğinden A gider. C, çekirdek, yönetim ve denetim merkezi, hücrenin temel kısımlarından biri. Bu durumda C yukarıda görevi bahsedilmediğinden elemiş olurum. D, hücre duvarı bitkilerde var, hayvanlarda yoktur. Tam geçirgen ve cansız bir yapıdır. Yukarıda faaliyetlerinden bahsedilmediği için D'yi de elemiş olurum. B, hücre zarı seçici geçirgen ve canlı bir yapıya sahip. Yukarıda görev bahsedildiğinden dolayı doğru gösterilmiştir. Buna göre dağcının P, R ve S noktalarındaki kütle ve ağırlık ilişkisi aşağıdakinin hangisi doğru verilmiştir diye sormakta. Bir dağcının yapmış olduğu tırmanma sırasında dinlenmek için durduğu noktalar aşağıda gösterilmiştir. Bu gösterime baktığımızda kütle değişmeyen madde miktarı. Dolayısıyla değişmeyen madde miktarı olduğu için P noktası kütle değeri R'ye, R noktası kütle değerinin ise S noktasının eşit olduğunu söyleyebilirim. Ağırlığı kıyaslayacak olursak ağırlık en fazla deniz kenarına yakın yerde büyükken deniz kenarından yukarılara doğru çıkıldıkça ağırlık kavramının azaldığını söyleyebilirim. Bu durumda ağırlık sıralaması yapacak olursak P noktası ağırlık S noktasından büyük, S noktası ağırlık ise R noktasından daha büyük olduğunu söyleyebilirim. Bu durumda kütle eşit olacak, A ve B gider. Ağırlık sıralaması P büyüktür S büyüktür R. Bu durumda D'yi denemiş olurum. Cevabımız C olmaktadır. Buna göre bu öğrenci dünya modeli üzerinde numaralarak verilen uçak seyahatlerinden hangisini yapmıştır diye sormakta. Bir öğrenci yapmış olduğu uçak seyahati sırasında ağırlığın azaldığını fark etmiştir. Buradaki hareketle yapmış olduğu seyahatlere baktığımda görsel üzerinde birinci konumda ekvatordan kuzey kutba doğru gitmekte. Dolayısıyla ağırlığın artacağını söyleyebilirim. Ekvatordan kutuplara doğru artar.
2'ye baktığımda yine kutuba doğru gitmekte. Dolayısıyla ağırlığın yine artacağını söyleyebilirim. 3'e baktığımda ekvatordan güney kutbuna doğru gitmekte. Yine ağırlık artar. 4'e baktığımda ise kutuptan ekvatora doğru yaklaşmakta. Bu durumda ağırlık ekvatora doğru azaldığını söyleyebilirim. Bu durumda uçak seyahatlerinden hangisini yaptığını sormuş. A gider, B gider, C gider. Dördüncü seyahatinde yaptığı için cevabımız D seçeneği olmaktadır. Buna göre hangi öğrencinin tahtaya yazdığı bilgi hatalıdır diye bizlere sormakta. Bir öğretmen ağırlık konusunu anlattıktan sonra öğrencilerinden öğrendikleri bilgilerden bir tanesini tahtaya yazmalarını istemiştir. Bu bilgiye baktığımda ders fen bilimleri, konu ise ağırlık. Elif'in verdiği bilgiye baktığımda birimi Newton'dur demiş. Ağırlığın birimi Newton olduğu için verilen bu ifade doğru. Taha'ya baktığımızda ise eşit kollu teraziyle ölçülür demiş. Oysa ki ağırlığın ölçümü dinamometre ile olduğu için eşit kollu terazi ile kütle değeri ölçülür. Bu durumda Taha'nın verdiği ifade yanlış. Mine'ye baktığımda bulunduğu konuma göre değişir. Doğru. Deniz kenarından yukarılara doğru azalır. Yavuz cismin kütlesini etkeden yerçekimi kuvvetidir. Verilen bu ifade doğru. Lakin öğrencinin tahtaya yazdığı hangi bilgi hatalıdır diye sorduğundan A gider, C gider, D gider. Taha'nın verdiği bilgi yanlış olduğuna cevabımız B olmaktadır. Buna göre öğrencinin verdiği notlardan hangileri mitoz, hangileri mayoz ile ilgilidir diye sormakta. Bir öğrencinin defterine aldığı notlar şöyledir. Birinci nota baktığımda yaraların iyileşmesi sırasında görev alan hücre bölünmesi kromozom sayısı sabit tutar, mitoz bölünmenin görevlerinden biri olduğunu söyleyebilirim. Burada üçüncü ifade bitkilerin kök ve gövdesinde büyümenin gerçekleşmesi sağlayan bölünmede genetik çeşitlilik oluşmaz. Mitoz bölünmede genetik çeşitlilik oluşmadığı için bir mitoz bölünme örneği olduğunu söyleyebilirim. 2. Üreme hücrelerinin oluşumunda görev alan bölünme sonucunda kalıtsal çeşitlilik sağlanır. Mayoz bölünmenin özelliklerinden biridir. 4. İnsanlarda yumurta ve sperm oluşumunda meydana gelen bölünmede kromozom sayısı yarıya iner. Mitoz bölünmede kromozom sayısı değişmediği için mayoz bölünmeye ait olduğunu söyleyebilirim. Bu durumda B gider, C gider, D gider, 1 ve 3 mitoz, 2 ve 4 mayoz örneği olduğundan cevabımız A seçeneği olmaktadır. Buna göre öğrenci yapmış olduğu işin büyüklüğünü azaltmak için aşağıdaki işlemlerden hangisini yapmalıdır diye sormakta. Verilen metne baktığımda yatay zeminde duran bir koli yumurtayı iten bir öğrenci koliyi hareket doğrultusunda kuvvet uygulayarak kolinin 2 metre yer değiştirmesini sağlıyor diye bize bilgi vermiş. Bu bilgiden hareketle verilenlere baktığımda A. Yumurta kolisi yatay zeminde daha uzun bir mesafe boyunca hareket ettirmek. Bu İşin büyüklüğünü azaltmaz, tam tersine artıran bir durumdur. Dolayısıyla A seçeneğini elemiş olurum. B'ye baktığımda yumurta kulesinin üzerine özdeş bir konu yumurta daha koyarak yatay zeminde 2 metre yer değiştirmelidir demiş. Burada ağırlık arttığından dolayı yine yapılan işin büyüklüğünün arttırdığını söyleyebilirim. B'ye de gider. C yumurta kulesine uyguladığı kuvvetin büyüklüğünü arttırdığında yapılan iş artar. Dolayısıyla C'ye de elemiş olurum. D'ye baktığımda ise yumurta kulesinden bir yumurtayı çıkararak ağırlık azalır ve yatay zeminde 2 metre yer değiştirdiğinde yapmış olduğu işin büyüklüğünü azaltmak için yapabilir. Bu durumda cevabımız D seçeneği olmaktadır.